Zühtü kullanacak. Karşılaşmada beşinci dakika. Kaleye doğru gönderdi. Az farkla. Çok tehlikeli bir top gönderdi Zühtü. Baraj ayarlandı. İşaret verildi. Ömer geliyor. Ömer sert vurdu. Dışarı gidiyor. Şu anda çıldırmış durumda. İnanılmaz bir tezahürat var. Ama Meşeler yükleniyor. Araya doğru Mehmet çok güzel bıraktı. Gol şansı. Kaleci de kalıyor. Zühtü kazandı. Zühtü gelişine vurdu. Yine kaleci Halil Okur. Aldı taraftarından desteği. Taraftarından desteği. Sol kanata gönderdi. Umut. Umut Kemal kaptırdı topu. Şimdi etkili atak Alper sağ kanada bıraktı. Etkili geldiler. Top ağlarda. Meşeler buldu gol. Bıraktı. Etkili geldiler. Top ağlarda. Meşeler buldu gol. Elini paslaşması. Sekti Ömer. Sol kanada Ali. Orta. Son anda kaleci. Yoncatepe gole yaklaştı ama Zühtü tuttu oyunda. Zühtü verdi pasını, ikiye birde başarı var. Zühtü çok güzel pas. Gol şansı, son anda kaleci Halil. Meşeler bir kez daha gol. Şimdi savunma arkasına Ömer sarktı. Çok iyi kontrol. Ömer kurtarabilse çok güzel olacaktı orada. Ömer dışarı gidiyor. Bir sakatlık var. Savunma arkasına Umut karşıladı. Ali geri oynadı. Ferhat. Ferhat çok riskli hareketler. Top ağlarda. İkinci gol geldi Alper'den. İnanılmaz bir hata. Ferhat çok riskli hareketler. Top ağlarda. İkinci gol geldi Alper'den. Etkili geldiler. Üçüncü gole gidiyorlar. Orada son anda müdahale. Atak sürecek. Mehmet sağına çekti. Mehmet vurdu. Direğin dibinden dışarı gidiyor. Meşeler vitesi artırdı. Ali topun gerisinde. Ali geliyor. Ali vurdu. Üstten dışarı gidiyor. Boşluklar var. Savunmada Mert. üçe bir. üçe iki pozisyon. Mert vurdu. Korner.
Ama davulmaz mı? Yazılmaz mı? Dün sene burada yaptık.
Öyle mi? Şimdi Alper vurdu. Dışarı gidiyor. Bakalım değişikliklerden sonra nasıl bir futbol ortaya koyacaklar. Mehmet sağ kanada nefis pas. Mert sedi pozisyonlar. Dışarı vurdu.
Dışarı gidiyor. Mert değerler Mert. Mert tersi nefis pas attı. Mehmet iyi kontrol. Etkili geldiler. Mehmet yerden. Kaleci Halil. Korner. Tehlike ama savunma bırakmıyor. Mert baktı kaleye. Mert plase. Kalecinin kucağına. Mert de oynadı. Mert. Alper. Alper sıyrıldı rakibinden Alper. Mert'e bıraktı. Mert karşı karşıya. Kaleci. Direniyor Halil. On. Zühtü bomboş. Mert sıyrıldı. Mert çaprazda. Direkten döndü. Gol şansı yine Mert. Nefis kurtardı. Veremedi. İnanılmaz işler oluyor. Yine üçe iki yakalandılar. Zühtü. Mert. Halil dikkatli kalesinde. üçe iki yine takımı karşılıyor. Mert. Alper nefis döndü. Dışarı gidiyor. otuz saniyede bir. Durmuş. Baktı kaleye, vurdurmadılar. Yeniden Durmuş aldı topu. Sekti top. Kemal. Son anda kaleci. Sert bir faul. Ahmet'e gelen sarı kart. Ahmet dokundu. Durmuş'a gelir mi? Erdem. İbrahim. İbrahim. Kaleci. İki hamlede kontrol ediyor.